Bacım, sana son zamanlarda aşırı severek kullandığım favori ürünlerimden bahsedeceğim. Böyle bayıla bayıla kullanıyorum bu ürünleri. Çok da uzatmadan kısa kısa hemen bahsedeyim. Arkadaşlar, Gratis'te şu markanın şu Hyaluronik Asit Aqua Gel kremine bir bakın. Yumuşacık yapıyor yüzü. Kuru ciltler bile kullanabilirler. Harika bir nemlendirmesi var. Altına bir de hyaluronik asit sürün. Cildiniz böyle bir cam cilt gibi oluyor. Ben indirimde 420 liraya aldım. Ortalama bir fiyat. Ama çok güzel bir ürün ve Kore markası. Herhangi bir iritasyona da sebep olmaz diye düşünüyorum. Ladan markasında ama ben Trendyol'dan sipariş vermiştim. Yine içeriği çok güzel ve Türk bir marka. Özellikle şu Tinted ürünü hem cildinize renk veriyor, oradaki kızarıklığı nötrlüyor. Aynı bir MAC Face and Body gibi. Şöyle sallıyorsunuz, açıyorsunuz. Bakın. Çok da şey yapmak istiyorum. Çok sıvı bir ürün ama cildiniz böyle var ya pasparlak oluyor. Tek bir tonu var. Çok açık değil. Ben buğday tenliyim. Benim cildimle çok iyi anlaşıyor. Benden biraz daha koyuysanız da olur. Çok açık tenliyseniz belki koyu gelebilir cildinize. Ama yok böyle bir şey. Bakın elimin parlaklığına bakın. Şöyle ışığa tutacağım. Görebiliyorsunuzdur umarım. Konuşamadım. Bunun gece serumu da çok güzel. Cildiniz böyle neme doyuyor. Daha yağ kıvamlı bir ürün. Ama şu MAC Face and Body'nin uygun fiyatlısı arkadaşlar. Bana güvenin. Şu ikisi bile bence koleksiyona çok tatlı oluyorlar. Maybelline'in şu lip balm gibi ürünü. Bendeki rengi 9 Latte Crush rengi. O kadar severek kullanıyorum ki böyle Black Honey gibi, yani cildinize direkt, cilt diyorum, dudağınıza direkt böyle renk de vermiyor. Yani böyle biraz bastıra bastıra uyguluyorsunuz ama yama yama durmuyor ve ben bunu 2 ay kadar önce falan indirimde 160 ya da 170 liraya aldım. Çok güzel ve dudak kalemleriyle de harika oluyor. Buna bir bakın, ben çünkü yedekleyeceğim yani bundan. Bu benim en iyi anlaştığım renk. Bir sürü farklı rengi var. Nivell'den iki ürün önereceğim. Şunu A101'den almıştım. Benefit'in yeni çıkardığı bu Benefit'lerden böyle kahve tonlu bir şeyi var ya, o kadar para vermeyin canlarım. Bakın. Kahve tonlu tint, dudak tinti ve çıkmıyor dudaktan. Yani tint yani bildiğiniz. Kahve tonlu. Bakın. Şimdi İnşallah kamerada farklı durmuyordur. Arka kamerayı çekiyorum net olması için. Harika. Bunun bende şeyi de var. O çok güzel değil. Şu pembe tonu. Bakın iki renk seçeneği var. 70 liraya aldım ben. İlk bunu almıştım. Sonra bir de dedim bunu da alayım. Çünkü bu turuncu çıkar diye bir korktum. Asıl güzel olan bu kahve tonlu tint istiyorsanız buna bakın. Bu da pembesi. Bu bayağı böyle pembe pembe. Bu biraz yamalı duruyor yani. Ben de yamalı duruyor biraz. Bayağı koyu. Ama yine piyasadaki çoğu tinte göre çok iyi. Pigmentasyonlara bak. Harika. Yani